Fast food sektörüne girmiş bir arkadaşımızın gerçek batış hikayesini sizlere anlatıyorum. Kendisi bize mail olarak ulaştı. Dükkan açacakların bu tecrübeleri bilmesini istediğini söyledi. Büyük hayaller, büyük hüsran. Ahmet 35 yaşına geldiğinde artık bir işçinin değil, bir patronun hayatını yaşamak istiyordu. Yıllarca özel sektörde çalışmış, sabah 9, akşam 6 mesaileriyle hayatını tüketmişti. Üstelik patronun lüks arabalarına binip tatillere gittiğini görmek ona daha da dokunuyordu. Neden ben de kendi işimi kurmayayım diye düşünüyordu. Bir gün şehrin işlek caddelerinden birinde gezerken kiralık bir dükkan gözüne çarptı. Fast food restoranı açmaya uygun bir yerde. Civarda üniversite öğrencileri, ofis çalışanları ve sürekli hareket halinde olan insanlar vardı. Herkes hamburger yiyor, ben neden satmayayım diye düşündü. Sonraki günlerde sabahlara kadar fast food sektörünü araştırmaya başladı. YouTube'da girişimcilik hikayeleri dinledi. Instagram'da restoranların nasıl müşteri çektiğini inceledi. Hatta büyük zincirlerin menülerini analiz etti. Ona göre bu iş kaçırılmayacak bir fırsattı. Ancak bu fikri eşi Elif'e açtığında beklediği coşkulu desteği alamadı. Ahmet, biz bu işten anlamıyoruz. Sermayemiz de çok yok. Ya tutmazsa? Elif, risk almadan olmaz. İnsanlar her gün fast food yiyor. Bu işte batmak mümkün değil. Ahmet bankadan kredi çekti. Birikimlerini ortaya koydu ve dükkanı tuttu. İç tasarım için küçük ama şık bir konsept belirledi. Menüyü oluştururken en kaliteli malzemeleri seçti. Burgerleri büyük yapacak, yanında bol patates verecek, içeceği de kampanya ile sunacaktı. Ve en önemlisi işletmesine isim buldu. Ahmet Burger. Açılış günü geldiğinde dükkanının önünde küçük bir masa kurdu ve bedava mini burger dağıttı. Bu taktik işe yaradı. Mahallede herkes Ahmet Burger'den konuşuyordu. Açılıştan sonraki ilk hafta özellikle arkadaş çevresi, eski iş arkadaşları ve akrabalar dükkana akın etti. Ahmet'in morali yerindeydi. İlk ayın sonunda kasada güzel bir para birikmişti. Bu iş tamamdır diye düşündü. Kafasında yeni hayaller belirtti. Acaba şube mi açsam, franchise mi versem? Ama işler yavaş yavaş değişmeye başladı. İlk ayın heyecanı geçtikçe müşteri sayısı azalmaya başladı. Açılışta gelen eş dost artık o kadar sık uğramıyordu. Üstelik mahallenin diğer fast food dükkanları daha ucuzdu. Ahmet'in burgerleri lezzetliydi ama rakipleri daha ucuz malzemeler kullanarak daha düşük fiyatlardan satış yapıyorlardı.
Bir gün kapının önünde oturan iki gencin konuşmasına kulak misafiri oldu. "Kanka, Ahmet Burger güzel ama pahalı ya. Gidip şu yan dükkandan alalım. Hem sosları da bedava veriyorlar." Bu cümle Ahmet'in içini burktu. Ben kaliteye önem verdim ama insanlar sadece lezzete değil fiyata da bakıyor diye düşündü. Üstelik sorun sadece müşteriler değildi. Bir gün et tedarikçisi fiyatları arttırdı. Ahmet ya burger fiyatlarını arttıracaktı ya da karından düşecekti. Fiyatları arttırdı ama bu karar müşteri sayısını çok daha düşürdü. Bunun üzerine sosları ücretsiz vermeye karar verdi. Ama bu da bir maliyet getirdi. Soslar bedava verildiğinde insanlar fazladan alıyordu. Kar etmeye çalışırken zarar etmeye başlamıştı. Bu sırada elektrik faturası beklediğinden çok daha fazla geldi. Kira günü geldiğinde kasada yeterli para olmadığını fark etti. İşçilerin maaşlarını nasıl ödeyeceğini düşünerek uykusuz geceler geçirdi. Ve asıl darbe bankadan geldi. Kredi taksitleri artık ağır gelmeye başlamıştı. İlk zamanlar umutla ödediği taksitler şimdi büyük bir yük olmuştu. Reklam ayırdığı için bütçe de tükenmişti. Yeni müşteriler gelmiyordu. Bir sabah dükkana geldiğinde içeride bir sessizlik vardı. Çalışanları durgun, müşteri sayısı sıfırdı. Ahmet camın önünde oturup boş sokaklara baktı. O gün eski patronunu aradı. "İşe dönmek istiyorum" dedi. Ama patronu artık onun yerine başka birini almıştı. Kendi işinin patronu olmak için çıktığı bu yolda artık ne bir işi vardı ne de bir dükkanı. Birkaç hafta boyunca dükkanı devretmeye çalıştı ama kimse almak istemedi. Sonunda kepenkleri kapattı, tabelayı indirdi. Ahmet birkaç ay sonra eski bir iş arkadaşıyla buluştu. Onunla bir kafede oturup sohbet ederken karşı kaldırımdaki fast food dükkanlarına baktı. İçlerinden biri onun batmasına sebep olan rakip dükkandı. Hala tıklım tıklım doluydu. "O dükkanın farkı neydi biliyor musun?" diye sordu arkadaşı. "Ne farkı vardı ki? Hamburger işte." "Hayır Ahmet. Sadece hamburger satmadılar. Sadık müşteri kitlesi oluşturdular. Kampanyalar yaptılar. Sosyal medyada aktif oldular. Sen sadece iyi yemek yapmaya odaklandın. Ama işin ticari yönünü kaçırdın." Ahmet sessizce kafasını salladı. İşin sırrı sadece iyi hamburger yapmak değilmiş. İşin sırrı işletmeyi yönetmekmiş. Bunu anlamıştı ama artık çok geçti.